Efendim bugün ölüm ve ölümden sonra neler olacağını, her birimizin ne yaşayacağımızı, bizden önce ölenlerin neler yaşadığını kısaca paylaşayım sizinle. Farz et ki öldün. Faraza öldün. Varsay ki öldün ki varsaysak da saymasak da günün birinde ölüm gelecek, yakamızı yapışacak. Şimdi efendim can çekişiyorsun. Lütfen her bir, bir insan kendi ölümünü düşünsün. Çünkü her şey yalan, ölüm doğru. En büyük hakikat ölümdür. Ölümden daha büyük bir hakikat yoktur. Allah kimseyi unutmuyor. yüz otuz yaşında da olsa yakalayıp götürüyor onu yani. Onun için hepimiz için mukadder olan bir gelecektir bu. Allah bizi şerle imtihan etmesin inşallah. Can çekişiyorsun. Söyleyecek çok şeyin var ama söyleyemiyorsun. Diline sanki bin ton inmiş, ağzını oynatamıyorsun. Dilin büyüyor ağzında. Hareket edemiyorsun, nefes rahat alamıyorsun. Yavaş yavaş bu dünyadan göç etmeye başladığının farkındasın. Bir şey var seni alıp götürecek. Bunun farkındasın. Vaveyla etmek istiyor. Bağırmak, çağırmak, efendim hareket etmek istiyorsun. Elin, kolun, ayağın, dilin, gözün, kaşın, burnunla bir şeyler konuşmaya gayret ediyorsun ama gücün alınıyor senden. Yavaş yavaş ruhun bedenine galip geliyor. Ruhun bedene galip geliyor, bedenin hareketi azalıyor. Ruhun bedenden yavaş yavaş çekilmeye başlanacak. Söyleyecek çok şeyin var ama söyleyemedin. Arzu ettiğin çok şey var, ulaşamadın. Beklediğin çok şey var, beklentilerin yerine gelmedi. Artık yavaş yavaş bu hayattan, bu hayattan çekilmek zorundasın, bunun farkındasın. Kılamadın namazları, tutamadın oruçları, yapamadın iyilikleri, merhametleri, tövbesini yapamadın günahların büyük bir kaosu içindesin. Gelgitler yaşıyorsun ama bir med ve cezir gibi sanki çekiliyor vücudundan bir şeyler. Farkındasın. Azrail'i görüyorsun birdenbire, elini senin ağzının içine sokuyor. Herkesin gözü önünde bir sen görüyorsun, senden başka kimse görmüyor ve Azrail senin ruhunu bedeninden, daha doğru ağzın doğrusu ağzından yavaş yavaş çıkarmaya başlıyor. Bunu fark ediyorsun. Azrail'in farkındasın. Gözlerinle, gözlerini bazen fal taş gibi açıyorsun, sağa sola deveran oluyor. Dönüyorsun sağa, dönüyorsun sola, gözlerin dönüyor. Fıldır fıldır dönüyor. Kimse niçin döndüğünü farkında değil. Çünkü o Azrail'i gördü, ölüm meleğini gördü. Ölüm meleği elini ağzına soktu ve onun en hassas noktasından sanki böyle dilini çekercesine, dilini çekercesine Azrail Aleyhisselam onun vücu, onun ruhunu vücudundan almaya başladı. Bunun farkında kişi.
Yavaş yavaş ölüme doğru gidiyorsun. Ruhun vücudundan tamamen alındığında ölüm denilen bir olay gerçekleşiyor. Ölüm gerçekleşiyor ve artık sen Azrail'in elindesin, meleklerin elindesin. Dünyadakilerin elinden çıktın artık. Ne doktorun faydası var, ne evlatlarının, ne annenin, ne babanın, ne şunun, ne bunun, ne dedenin, ne arkadaşların, ne dostların, hiçbirinin artık bir söyleyebilecek bir şeysi, yapabilecek bir şeysi yok. Artık sen mekan değiştirdin. O alemden bu aleme doğru süratle geliverdin. Bir müjde bekliyorsun. Senin hakkında cennetliksin diyecek. Sen imtihanı aştın diyebilecek bir müjde bekliyorsun ama müjde gelmiyor sana. İki şeyden biri gelecek. Ya müjde gelecek sana veya sana denilecek ki sen bu alemi hüsranla kapattın. Sen bu alemi hüsranla kapattın denilecek. Müjde bekliyorsun ama müjde gelmiyor. Ameline göre ve imanına göre iyi isen, temiz bir insansan, Allah'ı bilmiş ve Allah'a inanmış bir insan isen müjden şöyle gelecek. Hadi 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 müjdeler olsun sana, imanla senin ruhunu vücudundan aldık diyecekler. Ama eğer ama eğer zıttını yaş- yaşamışsan, imansız, merhametsiz, vicdansız, adaletsiz bir insansan diyecekler ki sen kaybedenlerdensin. Hadi geçmiş olsun sana, geçmiş olsun. Artık sen burada merhamet görmeyeceksin. Sen rahmet görmeyeceksin. Çünkü sen bunları hak edecek bir amelin içinde değilsin diyecekler. Bedbaht olacaksın. Yorulacaksın. Diyecekler ki sana yol uzun. Uzun yolun bedbaht ferdi. Ey uzun yolun yolcusu. Sen kaybedenlerden oldun. Biraz sonra sen mezarda nasıl şeyler yaşayacağını göreceksin diye ifade edecekler. Sonra seni yavaş yavaş kabre doğru götürecekler. Bu bütün hepimizin yaşayacağımız bir serencam. Hepimizin yaşayacağı bir hadise. Hepimizin yaşayacağı bir gelecek. Kimse bundan kurtulamaz. Peygamberler dahi olmak üzere melekler öldüklerinde belki onlar mesul değiller belki ama ölümü herkes tadacak. Hayvanı, insanı, bitkisi, her canlı ölümü tadacak. Hatta cansızlar bile bunun farkında. Onun için diyor ki efendim bazı bazı taşların Allah'ın haşyetinden yuvarlandığını görürsün. Taş bile yuvarlanıyor Allah'ın haşyetinden. Kur'an haber veriyor. Hani peygamberin etrafında dayandığı bir kütüğün ağlamasından, bir mucize olarak ağlamasından bahsederken bazı aklı ermeyenler ya kütük mü ağlar? E sen kütük, kütükten kütüğe farkı göremiyorsan Allah diyor ki taşlar bile haşyetullah'tan, Allah'ın korkusundan yuvarlanırlar. Taşı yuvarlatan e, senin cansız gördüğün şeyi de inletir böyle işte. Ve sen böyle uzaktan uzağa bakarsın, anlamazsın nelerin olduğunu, anlayacaksın kabre girdiğin gün ama geç kalmış olacak.
Kabirde münker ve nekirle karşılaşacaksın. İnsanlar seni oraya koyacaklar. Sonra üstünü örtecek ve gidecekler. Münker ve nekirle karşılaşacaksın. Peki münker ve nekir nedir? Niye bunlara münker ve nekir denmiş? Kelime manası ne? Ürküten, alışılagelin, gelen, gelinen şeyin dışında olan melekler demektir. Onlar her şeyi sorgularlar. Mezara girerler seninle beraber. Seni manen oturturlar. Mecazi anlamda söylüyorum, oturturlar. Sana sorarlar. Men rabbuk ve me kitabuk ve men nebiyyuk. Ma kulte li Muhammed hazar racul. Bu soruları soracaklar. Rabbin kim? Peygamberin kim? Kitabın ne? Şu Muhammed denilen zat hakkında ne düşünüyorsun diye soracaklar. Rabbim Allah dersen, kitabım Kur'an dersen, Peygamberim Muhammed Aleyhisselam dersen, sen Sırat Köprüsü'ne doğru aşılacak yolu açmış olacaksın. Oraya doğru. Ürküten melekler gelecek. Mümin suresinin kırk altıncı ayetinin bununla ilgili olduğu ifade edilir. Kabir suali ve kabir azabı. Hemen şunu ifade edeyim. Kabir sualleri hakkında net bir ayet yoktur Kur'an-ı Kerim'de. İşaret var buna. Kabir sualleri ve sorgusuyla ilgili. Ama hadislerde bunun olacağı apaçık ve net olarak ifade edilmektedir. Ayetlerde belki yok ama hadislerde, biliyorsunuz hadisler ayetlerin öz geçtiği şeyleri deşer ve ortaya koyar, beyan eder. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendi, kendilerine indirileni beyan eden, açıklayan bir durumda, bir pozisyondadır ve açıklar. İşte onun açıklamalarıyla biliyoruz ki kabirde sual vardır, kabirde hesap vardır. Peygamber de bu konuda uyarmıştır. Ayet şöyle diyor, öyle bir ateş ki onlar sabah ve akşam, yani Firavun'dan bahsediyor, sabah ve akşam ona sunurlar. Şu anda Firavun ve ailesi, sabah Firavun ve ailesinin pozisyonunda olan herkes ve her şey şu anda hesap görüyor, hesap çekiyor. Kıyametin kopacağı günde de ayrı bir yere, önce kabir azabı, sonra mahşerdeki azap, Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilecektir. İşte kıya, işte kabir azabına en açık ve net işaret eden ayetlerden biri Mümin suresinin kırk altıncı ayetidir ki bu surenin te, bu surenin tefsirine baktığınız zaman bunun e, kabir kabir sualine işaret olduğunu, alimlerin böyle söylediğini net görme imkanına sahip olursunuz.